Merhabalar. Bugün kış hazırlığı yapıyoruz. Bamya ve börülce, ağacebek de diyoruz biliyorsunuz. Onları farklı bir yöntemle buzdolabına koyacağız. Bamyaları isterseniz bu şekilde temizleyebilirsiniz. Tabii şu kenarlarını da alalım iyice. İsterseniz de şu şekilde sadece dümdüz bir çizgi şeklinde de temizleyebilirsiniz. Ben normal şu şekilde her zaman yemek yaparken kullandığım yöntemle temizliyorum bamyamı. Evet. Şimdi bamyamızı haşlayacağız ama çok az. Yani böyle göreceksiniz 5 dakikayı geçmeyecek. Zaten su kaynar olacak. İçine ben limon sıkıyorum. Çünkü limon tuzumuz kalmamış. Çekirdeklerini de alalım. Evet. Suyumuz kaynıyor. Limon attık, limon sıktık. Limon tuzu olsa daha iyi olurdu ama şu an geç fark ettim. Şimdi bakın zaten 1-2 dakika kendisi kaynamak için zaman geçirecek bamyalarımız. Daha sonra kaynadıktan sonra da 2-3 dakika daha bekleyeceğiz. Sonra da süzgecimizi alacağız. Soğuduktan sonra da poşetleyip buzdolabına koyabiliriz. İnanın kışın pişirdiğinizde normal bamyayı nasıl yazın pişiriyorsanız o şekilde pişirdiğinizde sanki taze bamya yiyormuş bir hissi bulacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. Evet. 2 dakika içinde kaynamaya başladı bamyalar. Şimdi 2 dakika daha bekliyoruz. Sonra da alacağız. Evet. Toplamda 5 dakikayı geçmedi. Şimdi bamyaları süzgecime alıyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Sonra da paketleyip ister poşete koyabilirsiniz, isterseniz saklama kaplarına, o şekilde buzdolabında hazır kışın yenmek için bizi bekleyecekler. Şimdi kaynayan suyumuza börülcemizi, acebimizi attım. Ve burada kaynaması için 2-2,5 dakika süre geçiyor. Daha sonra da 2-2,5 dakika yine bekliyorum. Özelliklerini yitirmeden, sebzenin özelliğini yitirmeden daha sonra süzgecimi alacağım. Soğuduktan sonra da buzdolabı poşetine koyup buzluğuma yerleştireceğim. Afiyet olsun. Daha önce kavurarak, soğanda kavurarak, kavanozlara koyarak da buzluğa atmıştım. Bu sefer de bunu deniyorum. Aslında diğeri çok lezzetli oluyor. Sanki hiç böyle yazdan hani kalmış gibi olmuyor. Sanki böyle tazecik gibi oluyor. Bunu da deneyeceğim bakalım. Sizinle kışın pişirdikten sonra da paylaşırım. Annem sık sık kullanıyor. Yani biz sürekli bunu tüketiyoruz. Ama ben kendim ilk defa yapıyorum. Eminim bu da diğeri gibi taze hissi verecektir diye düşünüyorum. Şimdi kaynıyor. Şimdi bunları 2-3 dakika bekledim.
Gördüğünüz gibi yeşil olarak korumaya çalışıyorum. Özelliğini yitirmemesi lazım. Vitamin değeri tabii ki ister istemez direkt piştiği gibi olmuyor ama yine de yaz lezzetini taşısın diye kışlık hazırlığını bu şekilde yapabilirsiniz. Siz de benim gibi. Afiyet olsun. Şimdi süzgecimize alıyoruz. Yeterli. Dediğim gibi 2-3 dakikayı geçmenize gerek yok. Çünkü burada biz bir ön pişirme yapmıyoruz. Sadece direkt buzluğa attığınız zaman ister istemez, yani isterseniz <laughs> deneyin. Daha önce ben denemiştim. Şey olmuyor. Yani tekrar pişirmeye çalıştığınız zaman o pişmiyor. İnanılmaz uzun sürüyor pişmesi ve aynı lezzete ulaşamıyorsunuz. Bu arada buhar yaptık. Dolayısıyla bu azıcık da olsa bir şoklama yöntemi diyebiliriz. Bunu yapmamız gerekiyor. Evet.